Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda şarjlı diş fırçasının kutu açılışını yapacağız. Ben bunu Hepsiburada'dan aldım, yaklaşık 1000 liraydı ama kuponlarla falan filan 850 liraya almış oldum. Bunu hiç açmadım, sadece denemek için kestim galiba. İlk defa sizinle birlikte açıyorum. Marka Alman markası. Şöyle bir gösterge gösterge yok. Sadece şarj bataryası gösteriyorum şu anda. Burada başlık. Özellikle satıcıya sordum. Dedim ki Oral-B yedek başlıklarıyla uygun mu? Bu yan sanayi Oral-B'nin yedek başlıkları var. Onlarla uyumlu mu diye sordum. O da uyumlu dedi. Öyle de gözüküyor. Şimdi bir takalım. Böyle böyle takılıyormuş. İki farklı modu var. Bu şekilde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sadece performansına bakın. Bir fikir olsun. Almayı düşünenler ya da böyle bir ürün bakanlar için fikir olsun diye paylaştım. Herkese iyi günler ve iyi akşamlar diliyorum.